Arkadaşlar merhaba. Ee, yılbaşından sonra Ocak yirmi dörtten sonra yeni bir güzergah ekleniyor parkurumuza. O parkurun videosunu çekeceğiz. Tolga daha önce bizden ehliyet almış. Tolga'nın da videoları var.
Merhaba.
Ehliyetli adayımız Tolga'yla ikinci güzergah videosu çekeceğiz. Hazırsan çalıştır, başlayalım. Çalıştır arabanı, gidelim. Sinyalini ver, aynana bak. Bu pedallar biraz yumuşak.
Hocam aşırı yumuşak.
<laughs>
Bizimki sert ya.
Evet. Şimdi sen artık aktif olarak arabada kullanıyorsun. Biraz adaycık adaycık gitmeni isteyeceğiz. Burada mutlaka sağ sinyalimizi veriyoruz. Trafiği kontrol ettik. Aynen. Tekrar tekrar omuz üstü bakışla önümüze, sağımıza, solumuza tekrar tekrar bakarak kontrollerimizi yaptık. Çıkışımızı yaptık. İlk çıkışta en sağdan çıkıyoruz. En sağdan. Şimdi şunu da göstermek istiyorum. Ee, burası okul bölgesi. Burada daralan yol tabelası var. Burada yol daraldığı tek şeride düştüğü için hafiften şeritten taşacağız. Hız sınırı zaten otuz. E, kasisler var, onu belirtiyor. Tabii ki minibüsü geçerken sol sinyalle taşma yapacaksın.
Karşıma
Şimdi burada yol daraldığı için kasiste hiç sağa gelmene gerek yok. Burada tek şeride düşüyor. Sağ sinyalini ver. Zaten kendini yolun ortasında buluyorsun. Burada tek şerit. Evet, çok yavaşladığımız için vitesini bire de aldı. Hatta durduk. Sinyal kapandı bir daha. En sağdan tatlı bir gazla devam, hızlanıp.
Ben buna girmişim değil mi sana?
Evet evet. Senin araban heyecanlandı mı şimdi tekrar ders moduna girince?
Hocam heyecanlandım ya. Baksana arabayı. Bizimki çok sert debriyaj ya.
Evet. Siz onu değiştirin, bitmiş o.
Daha yeni model iki bin yirmi dört on bin kilometre.
Ama debriyaj bitmiştir belki. Yürü bakalım. Bu kasisten de yavaş geçelim. Buraları zaten herkes biliyor da ayrıldığımız yerde söyleyeceğimiz birkaç şey var. Yeni kurallar.
Yeni yol mu eklendi?
Şimdi yılbaşından sonra gelecek o da çift güzergah olacak. Ayrılıp birleşen iki güzergah. Yolun bir kısmında o sosyal yaşamdan sol sinyal aşağı doğru devam ediyorduk ya.
Evet.
Oradan sağdan devam edeceğiz. İşte orada ayrılacağız farklı bir yoldan. Sen zaten Evka'yı bilen bir çocuksun. Mimar Kemalettin oradan, Migros'un oradan. Tekrar Balsan'ın kavşağına doğru gideceğiz, Sağlık Ocağı'nın oradan.
<coughs> Bak çekti sağ sinyalle geç bunu. <coughs> Tabii ki de sadece sinyal vermemiz yetmiyor. Mutlaka ayna kontrolü de yapıyoruz. Benim ayna dönmüş. Hiçbir şey görmüyorum. Sana güvendim.
Bakın bakalım.
Hadi bakalım. Tabela okumuyor adaylar. Bugün mesela burada otuz kilometre hız sınırı var. Ee, hızlı geldiği için bir tane aday kaldı. Bugün sınav vardı.
Tam otuzda gidiyorum şu an.
Ee, okul bölgesi, yaya geçidi, kavşaklarda hız sınırı otuz. Mutlaka hızımızı düşürüyoruz. Yaya geçitlerinden, kavşaklardan yavaş geçiyoruz. Zaten kasisler de var. Mutlaka daha yavaş geçmemiz gerekiyor. Geçtik. <coughs> Buraya kadar tek geliş tek gidiş yollarda sollama yapmak yok. Şimdi artık yolumuz çift geliş çift gidiş oluyor. Biz yavaş olduğumuz için sağdan gitmeyi tercih ediyoruz. Ama eğer sollama yapmak istiyorsak çift geliş çift gidiş yollarda kesikli düz çizgilerin anlamlarına dikkat ederek sollama yapabiliriz.
Hocam seneye alacağım bunlardan bir tane. Ya da Renault'dan alacağım.
E, yirmi mi? Güzel, inşallah Allah nasip ederse alırsın. Evet. üçe de attık. Bunlar kaldırıyor üç.
Yemeyecek şimdi şurada. Kaldırırız orada yemiyor.
Bakacağız. Ya vites değiştirmekten korkmayın. Yani üç istiyorsa üç, iki istiyorsa iki, üçe attım diye uçup gitmenize gerek yok. Şehir içi hız sınırı elli. Biz şu an kırk beşle gidiyoruz. Burada sinyal yok. Ee, tabii ki de kavşağa girdiğimiz için hafif gazı bırakarak yavaşladık. Yokuş çıkarken gazı bırakmak da fren etkisi yapıyor. Bak devir düştü, araba yavaşladı, hemen ikinci vitese döndük.
Yollara bak ya.
Orayı daha geçen gün kazdılar. Çok garip bir şekilde sol sağ yapıp geldik. Devam.
Bazısının aşağı, aşağı kısmında kazmışlar. Logar kapağını tam ortada bırakmışlar böyle şey gibi.
Bakalım. Yapma ya. Ya şehirde de biz e, ani frenle inip geri geri yürüyoruz. Orada da kaldırımda çukur var. Ben onu muhtar arayıp söyleyecektim. Karanlıkta birisi mutlaka düşebilir, üstü kapatılsın falan diye. Unuttum bak, ilk hatırlattım. Şu sarı boyalı alanı geçtikten sonra dur kalk yapmamız isteniyor. Hoca komutu verdiğinde sağ müsait yerde duruyoruz. Tabii ki dururken durdur.
Değil mi?
Sağ sinyalle arkadaki trafiği kontrol ederek durduktan sonra dörtlümüzü açıyoruz. Boşa alıyoruz. otuz saniye bekliyoruz. Sonra hadi bakalım hazırlıklarını yap gidelim diyorlar. Dörtlümüzü kapatıp vitesimizi ettirmezsin ya.
Şu an peki istop ettirmiyorum yanlışlıkla.
Kavramanı yakala, geri kaçırma. Ee, elli santimden fazla geri kaçırırsanız sarı hata, stop ettirirseniz sarı hata, sinyal vermezseniz kırmızı hata oluyor.
Güzel bir kalkış oldu. Şimdi sen heyecan mı yapıyorsun?
Hocam heyecan yaptım ama.
Tolga ama şanslısın bak. Yani bu video sana nasip oldu. Şans eseri ben çekecektim videoyu. Tolga yanımızdan geçince hadi gel dedik, sen seninle çekelim. Ben çekerken nasıl anlatacaktım bilmiyorum. Tolga'yla daha önce de acemilik videolarımız var değil mi? <laughs>
Yazını çekmiştim.
Evet. Bakın yine üçe attı. Çünkü yol müsait. Önümüz açık. Yol kaldırıyor. üçe attık diye uçmadık. Yine kırk kırk üç. O hızlardayız. Sadece yani vites neden değişiyoruz? M-, motoru rahatlattık. Yakıt tasarrufu yaptık. Arabamızı üzmedik.
Evet.
Çok korkuyorlar. Bir-, birden ikiye almaya bir özellikle korkuyorlar. Onu söyleyelim. Bir, kalkış vitesi. Mutlaka birle kalkıyoruz ama bir an önce güçlendirip yolun ritmini yakalayıp ikiye geçmemiz gerekiyor. Şimdi burada bir tık gazı bırakıp hafiften yavaşladık. Dönüşlerde hemen kontrollü bir şekilde. Gün içinde de burada kaza vardı.
Hocam şey çok ya, dengesiz.
Yani burada hız sınırı otuz. Buraya gelip de elli ile altmışla girersen tabii ki de kaza olur.
Böyle arabalarıyla böyle hava atan bu gençler.
İşte yapmayın öyle. Gençlere sosyal mesaj ver.
Evet. Yani hiç güzel bir şey değil.
Bak bur-, burada oldu kaza.
Yani konuşuyorlar.
Yağ dökülmüş, kum atılmış. Biz sınavdaydık sabah.
Sınav var mıydı bu?
Vardı.
En kötü sınav günü çarşamba günü. Tam pazar oluyor ya.
Orada hafta sonu oluyor ya, olmuyor sınav. Şimdi bu tabela da yine yolun bizden taraftan daraldığını gösteriyor. Daralan yola girdiğimiz için yine yavaşlıyoruz. Bu yerdeki bak tabela yavaş diyor, sarı lamba yanıp sönüyor, dikkatli git diyor. Kırmızıya döndü lambalar, yani iyice neredeyse durup da geç diyor. Burada hafif taşmanız çok problem değil çünkü tek şeride düşüyor. Biz yine sağdan sağdan adaycık adaycık devam edelim. Sinyal yok. Ha, şerit mi değiştireceğim? Sen bilirsin. Ee, aday gerektiği zaman gerektiği kadar sol şeridi kullanabilir. Gerekmedikçe şerit değiştirme. Sağdan sağdan devam et. Hani sollama falan yapmayacaksan. Genelde sağ şeritten gitmeniz bekleniyor. Düz çizgilerde geri gelme. Kesikliği bekle. Sağ sinyalimizi verdik diye hemen kırmadık. Sağdaki trafiği kontrol edip uygun olduğunu gördük. Geldik. Bir de şerit değiştirirken şunu söyleyeyim. Ani hareket yapıyorlar. Ani hareket yok. Ee,
Hatırlıyor musun? İlk zamanlar ben de çok aynı hareket.
<laughs> kayarak, süzülerek, kıl gibi böyle süzüle süzüle Sinyal, ayna, hareket. Ne tarafa sinyal verdiysen o tarafın aynasına bakacaksın. Evet. Kavşağa yaklaştığımız için yavaşladık. Vitesimizi küçülttük. Kontrollerimizi yaptık. Sağdan devam ediyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Bak gördün mü? Tekrar tekrar bakıyorsun. E, adayken bunu yapmıyorsunuz. Bir kere bakıyor ya da böyle bakıp kalıyor. Tekrar tekrar en çok önüne hızlı hızlı her yere.
Ben bakıyorum hocam.
Bakmak zorundasın. Radarları açacaksın.
Zıp diye bir araba çıkar.
Şimdi burada benim, burayı sen yavaş geç kasislerden benim birkaç söyleyeceğim bir şey var. Burada güzergah ikiye ayrılıyor. Yine burada tabelamız otuz. İki tane kasis var. Mutlaka yavaş gidiyoruz. Biz şu an Azerbaycan Caddesi'ndeyiz. Normalde birinci güzergahtan gitmek isteyenler sol sinyal verip soldan devam ediyor. Biz burada sağdan, yolun en sağından devam edeceğiz.
Sağ mı döneceğiz?
Sağa döneceğiz, sinyal vermene gerek yok. Yol böyle devam ediyor. Sağ kalıyor, yavaşlat. En sağdan git. Çünkü burada ters eğim var. Ters eğimden dolayı kendini karşı duvarda bulma. En sağdan devam et. Çok tatlı bir yokuş olduğu için çok minik bir gaz ver. Çok gaz verirsen bir de burada da yol daralıyor. Kendini direkt karşı duvarda bulabilirsin. Yavaş gidip kontrollü bir şekilde tatlı bir gazla en sağdan. Ee, bak burada yine yavaş diyor çünkü bu e, tabelaları okumayı öğrenin. E, istinat duvarı yüzünden sağdan gelenler bak kendini nasıl sola açıyor. Bizim adaylar duvarın dibinden çok gittiği için şu yukarıdan gelenlerle çarpışabilirler. Bak sinyalini verdi, dönmek istiyor. Dur, yol ver, vitesine dikkat. Sağdan gelenleri mutlaka kontrol edin. Yokuş dik olduğu için hızlı gelenler olacak. Hızlı inenler olacak. Biz düz karşıya geçeceğiz. Yaya var. Tatlı bir gazla çık bakalım yokuşu. Şimdi biz kontrolsüz bir kavşağa geliyoruz. Orada yolun başında mutlaka duracağız. Ee, ve buradan sola doğru aşağı doğru devam edeceğiz. Evet, o yüzden sol sinyalimizi verdik. İşte böyle bizi burada bizim kadar yavaş gitmeyip dayanamayıp geçenler var. Yolun başında mutlaka dur. İlk önce sola, kendine yakın tarafa bak. Soldaki trafiği kontrol ettikten sonra sağ ve karşıya. Sağını sol, birazcık burnunu çıkart. Hafiften kendini sola doğru ver. Aşağıdan gelen yoksa sağını, karşı yolu kontrol edip kendini hemen yolun en sağına al. Bu zor bir dönüş. Şimdi sen araba kullanmayı bildiği için ve her zaman buradan geçtiği için senin için sıkıntı değil ama bilmeyenler için zor.
Bilmeyenler için.
Çok dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü aşağıdan gelenler yokuş çıkıyor, yukarıdan gelenler yokuş iniyor. Onlara yol vermemiz lazım. Bunlar çok hızlı geliyor. Karşıki yoldan da otobüs, güzergahı olduğu için otobüsler de tabii.
Hızlı hareket ediyorlar. Yine okul bölgesindeyiz. Mimar Kemalettin Okulu'na geldik. Yine kasislerimiz var. Burada iki kasis arası çok uzak. Ee, yaya geçidinde mutlaka yol yayanın. Buradan yolun bitiminden sağa döneceğiz. Köşeye kadar git Migros'un devam. Niye durdun? Bu geçmiyor.
Geçecekti.
Vaz mı geçti? Sağ sinyalini ver. Burada da evet, sağa döneceğiz.
Sağ mı döneceğiz hocam?
Burada da yine aşağıdan gelenlere dikkat edeceğiz. Onlar yokuş çıktıkları için yol onların hakkı sayılır. Solundaki trafiği mutlaka kontrol et. Gelen giden yoksa dön sağa. Döner dönmez sol sinyalini ver. Migros'un buradan sola döneceğiz. Ar- aynadan arkadan gelen trafiği ve karşıdan gelen trafiği kontrol ederek yap dönüşünü. Ve yine kendini yolun en sağına at. Şimdi buradan dümdüz aşağı ineceğiz ama sağdan soldan bak işte alışverişe gelenler, gidenler, çıkanlar. Trafiği kontrol ederek, akışa uyum sağlayarak devam. Yine hız sınırı otuz. Burada işte alışveriş merkezine girenler, çıkanlar biraz şey, tedbirli olmakta fayda var. Buradan sonrası biraz rahat. Bu ikinci güzergahın en rahat yeri burası.
Sır kolay.
Ama buranın dönüşü de sıkıntılı şimdi.
Böyle çıkışı mı?
<coughs> Sağlık ocağından sola döneceğiz biz. Biraz daha aşağı ineceğiz. Ee, yine dönüşler, yani şimdi sola dönüşler bir geniş. İkincisi arkadan akan trafiği kontrol etmeniz lazım. Aynayı, aynayı ve karşıyı kontrol edip hatta onlara yol verip dönüş yapmamız lazım. Taşmalarda yine sol sinyal verebilirsin. Devam. Şu beyaz arabanın döndüğü gibi biz de sola döneceğiz sağlık ocağının bulunduğu yere. Sol sinyalimizi verdik. Aynada da bak, seni geçmeye çalışan var mı? Onları mutlaka kontrol edin.
Olacak.
Bizi geçmeye çalışan kimse yok. Karşıdan gelen kimse yok. En sağdan dönüşümüzü yapabiliriz. Sağ dönüş, sola dönüşler geniş. Yolun hep sağında kalmaya çalışıyoruz. Şuradan yine sağa döneceğiz. Ver sağ sinyaline. Yolun sağında kalmaya çalış.
Sır.
Karşıdan gelenleri kontrol et. Şu soldan gelen var mı bir bak. Kimse yok. En sağdan, sağdan, sağdan. Dön bakalım. Buradan yine dümdüz aşağıya gidiyoruz. Ee, Balsa'nın kavşağında ani fren yaptığımız alanla birleşeceğiz. Burası zaten otobüs dolmuş güzergah. Ee, otobüs dolmuş varsa kesinlikle sollama yapmayın. Onlar hızlı hareket ediyorlar. Durup devam edin. Yokuş aşağı zaten dur kalk yapmak çok kolay. Bizim birinci güzergah aynı yolun paralelinde.
Geçen şeyde kaldım. Şu benzinlik var ya hani.
Evet.
Onun orada bir dik yokuş var.
Evet.
Arabada şey yok, yokuş kalk istese yok. Freni kullanarak kaldırdım. Yoksa kalkmıyor.
Evet. Onu ben öğretmedim.
Yok,
<laughs> Şimdi kavşaklara yaklaşık, bak gene yaya geçidi tabelası var. E, kavşaklara yaklaşırken mutlaka yavaşlıyoruz. Daha biraz daha var. Sağa bakalım. Şehir içi hız sınırı elli ama biz en çok otuz beş kırk, en fazla kırk beş. Tabii yol müsaitse. Buralar öyle çok müsait yollar olmadığı için otuz beş kırk arası gidiyoruz. Bu kavşaktan sağdan devam edeceğimiz için sağ sinyalimizi verdik. Kavşağa yaklaştığımız için yavaşladık. En sağda kalarak bütün genel kavşağın içini kontrol edip soldan gelenlere bak. İlk sola, kendine yakın tarafa bak. Gelen giden yok. En sağdan gir bakalım. Evet, devam et. Şimdi burada yine kendi şeridinden devam et. Ee, buraya girelim diyoruz. Ben bunu söylemek istiyorum. Sağ, e, şu beyaz arabaya geçtikten sonra biz ani fren alanına girelim. <coughs> Girelim deyince hemen tak sağa çeviriyorlar. Ee, sinyalini unutma. Aynana bak. Ondan sonra sağ sinyalimizi verdik. Ayna kontrolümüzü yaptık. Sağa geldik. Kendimizi sarı çizgiyle kaldırım arasında ortaladık. Ortala. Çok sert olmasın. Duralım. Ama tabii bir ani frenimizi yaptık. yirmi beş metre düz geri ilerliyoruz. yirmi beş metre düz geri dörtlüyle ilerliyoruz. Çünkü trafiğe açık alanda çok sağ yapmana gerek yok. Düz bir şekilde. Ayna kontrollü. Ee, burada durduğumuzda hocalar iniyorlar. Her iki aynayı kontrol edin. Orta aynayı kontrol edin. Arkanızda yaya var mı görün. Acele etmeyin. Evet, tamam. Buradaki sarı çizgiye kadar daha devam ederiz de durduk. Sen biliyorsun zaten bu işleri. Yolcularımızı aldık. Yolcuların bindiğinden emin olmadan hareket etmedik. Dörtlümüzü kapatıp sol sinyal verip trafiği kontrol ederek kendi şeridimizden devam. Çık bakalım. Çok kırma, kayarak. Bir daha ver sinyali, kapandı. Kendi şeridinden sağdan. Hadi bakalım, kapandı. Devam. Yine kavşağa yaklaştığımız için çok fazla hızlanmadık. Kavşağa e, dönmek istediğin yöne uygun şeride zamanında girmen gerektiği için biz bu kavşağa sağdan girmeye çalışıyoruz. Baktık sağımızı solumuzu, her tarafı kontrol ettik. Şimdi burada döner kavşak içindekinin yol ama yukarıdan gelenler hızlı geliyor, yol benim deyip adaylar dalıyor. Dalmayın, kontrollü olun, durun, kontrol edin, devam edin. Burada yine sağ sinyalimizi veriyoruz çünkü biz ana yoldan çıkıyoruz.
Ben burada
<laughs> Sağ sinyali unuttun sen.
Allah razı olsun.
Evet.
Sağdan sağdan. E, parklara girelim. Park yapalım mı yapmayalım mı bilmiyorum.
Hatırlıyorum hocam ben.
Orada bir şey daha söyleyeceğim. Bir parkta yapalım. Şimdi burada çok tatlı bir hızlanabilirsin. Yol müsait ama sınav günü biliyorsun buralarda yol çok müsait olmuyor. Ee, işte diğer sınava başlayanlar, aileler falan kalabalık oluyor. Çok da hızlanmaya gerek yok. Parkların hepsinde yavaş hareket ediyoruz. Seni merak ettik. Ha, yolundan alıkoyduk. Yavaş. Orayı kapatalım mı?
Ben de hocam.
Ha, burada mıydı telefon? Sol sinyalimizi verdik. Kontrollerimizi yaptık. Karşıdan gelen trafiği, arkadan gelen trafiği kontrol ettik. Bir bakalım. Toparla sağdan. Her zaman yolun sağından devam. İki numaralı parka gidelim. İkisi de boş, hangini istiyorsan git. Unuttun mu bizim öğrettiğimiz şekil parkları?
Hatırlıyorum hocam.
Gel bakalım. Sağ dönüşümüzü yaptık. Renkli olan sarıya boyanmış dubaları. Duba kaçırma. Üçgen camda gördüğümüzde duracağız. Evet, tam sağımızı yaptık. Sol aynamıza bakıyoruz. Kaldırıma yakın olan maviye boyanmış dubanın tamamını gördüğümüzde duruyoruz. Yeter, zorlama. Direksiyonumuzu düzelttik. Sağdaki dubalar yeterli mesafede olduğunda durduk. Tam solumuzu yaptık. Aynanı indirebilirsin. Ayna kontrollü bir şekilde kaldırımla paralel oluncaya kadar geliyoruz. Fazla geldiğin için, işte orayı açtığın için böyle oldu. Kaldırıma çarpmadan dur. İçeride birileri bir geri hakkım var. Şu dubayı fazla açtın. Bu dubayı fazla geldin.
Evet.
O yüzden biz yerleşemedik. Tam sağlı ileri. Dubaya çarpmadan dur. Çalışmıyor.
Stop mu etti? Şaka yapıyorsun.
Tamam, ben sana park yapmayalım dedim. Sağlı, sağlı ileri gideceksin.
<clears throat> Sağlı ileri geldim zaten.
Tam sol geri şimdi.
Şimdi tam sol geleceğim.
Tam sollu geri. Düz olduğunda dur. Direksiyonu düzelt. Zorlama, yoksa ön tekerini çarpacak. Direksiyonu düzelt. Bir tık daha geri gel. Bak bu aynada mavi çizgi arkadaki dubanın olduğu yer. Arkadaki dubaya çarpmadan, o mavi çizgiye dokunmadan, yaklaşmadan dur. Parkın tamam. Çıkabilirsin. Çıkarken istediğin kadar ileri geri yapma hakkın var. Yeterince geri gelmediysen bu dubaya çarpma şansın var. Çıkarken ileri geriyi kullandıysan çıkar da ileri geriyi kullandıysan mutlaka bu dubayı kontrol ederek çık.
Ben şu an tam çıkar hocam.
Çık bakalım. Şimdi şuraya döndüğünde bir şey daha söyleyeceğim. Dön, hocalar alacakmış gibi dur. <clears throat> Evet, dur. Şimdi sizden bu alanda şey isteniyor. U dönüş yapmanız isteniyor ama bunu nasıl yapacaklar? Çizgileri nereye koyacak, koyacaklar? Parkı bitirip U dönüşü nerede yapacaksınız? Onu daha çizgisini çizmediler. Ben de bilmiyorum. Şu alanda bir de U dönüşü yapacakmışız. U dönüşümüzü de yaptık sayalım. Bu yılbaşından sonra olacak zaten. Tamam, L parka gidelim. U dönüşü yaptıktan sonra L parka gideceksiniz. Onun için çizgiler çizilecek. sekiz metre dar alanda U dönüşü yapmanız istenecek. Tabii bu paralel parkta, ani frende, U dönüşünde, L parkta arkadaki hocalar inecekler. Ee, onların iniş binişlerine dikkat edin. Kapılar kapanmadan hareket etmeyin. Toparla. Bütün parklar boş. Yine sol sinyalini ver.
Ben buraya girmişim, hatırlıyor musun?
Sol sinyalini ver.
Sen şey demişsin hocam, girer girer Tolga demişsin. Oraya girmiştim.
Arkanıza yaslanın dedim. Çok keyifli bir sınav yaşayacaksınız dedim. Onlar da çok mutlulardı. İnanamadılar burada öğrendiğini araba kullanmayı. Yanaşmamız kapıyı açtığında çarpmayacak mesafede L parka yanaştık.
Yine üçgende duruyorduk değil mi hocam?
Dubay'ı kesinlikle görmüyoruz.
Ha, görmüyorduk.
Tamamını kaybettik. Çok değil ama. Kaybolur kaybolmaz durduk. Çok kaybedersek Dubai'ye çarpma ihtimalimiz var. Sağ aynaya bak. Tam sağını yap. Çarpacağını düşünüyorsan sola açıp tekrar kapatabilirsin. Yeter ki çarpma. Kaybolur kaybolmaz durursan çarpmadan bak, mesafen iyi, çarpmayacak. Eyvah çarpacak diyorsan sola açıp tekrar kapatabilirsin. Bunu kurtardık. Tam sağlı devam. Her iki sarı çizginin ortasına dümdüz hissettiğinde direksiyonu düzeltebilirsin. Dubalardan içeride hissettiğinde dur bakalım. Evet, içerideyiz. Park tamam. Çıkalım. Yine sağa döneceğimiz için sağ sinyal. Karşıdaki sarı çizgiye basmadan, sağ dubaya çarpmadan tam sağ. Dümdüz olduğumuzda duracağız. Komisyonları alacağız. Dur. Bak, bunların alanına girmeden durduk. Sol sinyal verip ister düz ister soldan çıkabilirsin. Burada bir park yapıyorsa mecburen soldan çıkacaksın. Evet, şimdi bizim başlangıç ve bitiş noktamız solda olduğu için yine sol sinyal verdik. Sağdan gelen trafiği kontrol ederek gelen giden yoksa yavaşça kendimizi hemen geniş bir şekilde kendi şeridimize attık. Sağdan sağdan.
Başlangıç ve bitiş noktamıza gidip sınavımızı tamamlayacağız. Ee, araç aday, aday, aday araçtan inene kadar sınav devam ediyor. Buralarda hiç böyle sınav bitti kafasına gelmeyelim. Arabanı güzelce kapatana kadar bitmiyor. Burada duralım. Sağ sinyalini ver. Sağ aynanı kontrol et. Artık gazı bırak. Tam debriyaj. Hafif fren. Seni çok merak ettiler. Evet, durduk. El frenimizi çektik. Boştayken kontak anahtarımızı kapatıp bir aldık. Önce debriyaj, sonra freni bıraktık. İnerken de kapıyı sağ elle açıp ayna kontrollü indik. Teşekkürler Tolga.
Rica ederim hocam.
Yardım ettiğin için.